Çok şükür dinimizde Cenab-ı Allah yapılan hayırların, sadakaların ahirete inşallah hayır olarak gideceğini bildiriyor. Bu kapsamda da Kayseri hayırseverlerin başkenti diyebiliriz. Türkiye'de hayırseverlerin başkenti lakabını almaya gerçekten Kayseri yakışıyor. Melikgazi'de bu kapsamda rekorların belediyesi. Çok şükür cami, Kur'an kursu, okul, sağlık ocağı, sosyal tesis, park, her hafta bir açılış yapsak yetişemeyecek durumdayız. Cenab-ı Allah bereketlendiriyor. Hayırseverlerle el ele verdiğimizde işin boyutu değişiyor. Biz yeterli miktarda butik olarak bu tür tesisleri yapıyoruz. Burada da Adem abi sağ olsun yanımıza geldi, dedi ki başkanım dedi, biraz da rahatsızdı o zaman. Bir an önce dedi, bir an önce bir cami, Kur'an kursu yapmak istiyorum dedi. Önce camiyle başladı. Sonra Hatice teyze adına bir de Kur'an kursuna devam etti. İnşallah buranın ihtiyaçlarını bir bir gideriyoruz tüm mahallelerimizin olduğu gibi. Cenab-ı Allah birliğimizi daim etsin. Hayırseverlerimize bol kazanç versin. Onlar kazandıkça biz de üstüne katıyoruz. Güzel bir hizmet yapıyoruz. Belediye olarak biz mimari projesinden, ihalesinden, parkından, oyun alanından, yoluna kadar bütün hizmetleri yapıyoruz. Burada kim namaz kılarsa, Kur'an kursunda kim Kur'an okursa Cenab-ı Allah inşallah hayırseverlerimize de, bizlere de, çalışanlarımıza da inşallah hayır defterine yazacaktır diye temenni ediyorum. Cenab-ı Allah nice güzel hizmetler yapmayı nasip etsin diyorum. Bize destek veren tüm hayırseverlere, il başkanlıklarımıza, meclis üyelerimize, muhtarlarımıza, milletvekillerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, belediye başkanlarımıza, ilçe teşkilatımıza, tüm mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Cenab-ı Allah bana bunu nasip eyledi. Cümlenize, herkese de Allah nasip eylesin. Daima böyle bugünlere hepimizi de nasip eylesin. Allah razı olsun.
Melikgazi Belediye Başkanımız ve kıymetli ekibini özellikle tebrik ediyorum. Adeta bir, hep söylüyoruz, Melikgazi geleneğe haline dönüştü. Hizmetten hizmete, yatırımdan yatırıma, hayırseveriyle, halkıyla iç içe bir yaklaşım sergileyerek gelişen, güzelleşen Kayserimizin bu güzel ilçesini yaşanabilir ve insanların ihtiyaçlarını giderebilir konuma getirmede de katkılarına özellikle ben teşekkür ediyorum.
Değerli hemşehrilerim, bizim birliğimiz, beraberliğimiz, dayanışmamız, bereketimiz. Elhamdülillah bunun hep beraber bereketini yaşıyoruz, şehrimizi güzelleştiriyoruz. İnşallah bu anlayış içerisinde Kayserimizin hep olumlu anılması, bu yapılan çalışmalarla gönüllerde taht kurması, yapmış olduğumuz çalışmalar ile belediye başkanları olarak da Türkiye'de kendisinden hep olumlu manada söz ettiren bir yaklaşım sergilemiş olmamız bizler için ayrıca bir kazanım. Kayseri'de bir gelenek oluşmuş. Hayrın kadar konuş geleneği. O anlamda da çok şükür herkes burada birbiriyle yarışıyor ve bu güzel çalışmaları belediyelerimizde katkılarıyla taçlandırıyor. Ben tekrar hayırseverimizi ve ailesini tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah hayırlarını kabul etsin diyorum. Değerli başkanımıza ve ekibine teşekkür ediyorum. Bu yapılan çalışmalar inşallah hayırlı hizmetlere vesile olsun. Hepiniz sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyorum.
Önce Melikgazi Belediye Başkanımız logosunu değiştirmiş. O logo için de kutluyorum. Birçok içinde imajı olan işte Selçuklu çift başlı kartalını sembolize ediyor, kitap okumayı sembolize ediyor, Erciyes'i ediyor ve yeni bir farklı soluk getirmiş. Önce bu logo değişikliğinin güzel olduğunu söyleyerek başlayayım. Allah 18 cami geldiğinden beri ve 9. Kur'an kursunu bugün açmayı bize nasip etti. Bu çok önemli bir şey. Bu arada hayırseverlerimize de, Tanç ailesine de çok teşekkür ediyorum. Peygamber Efendimiz'e işte ölünce amel defterlerimiz soruyorlar. Ölünce amel defterlerimiz hep kapanıyor. Ve kişinin amelini devam ettiren şey onun yetiştirdiği evladı ve hayırları oluyor. Hepimiz bir kefenle bir toprağa gömülüyoruz. Ve ama bizim arkamızdan duaların bereketi bize ancak bu bıraktığımız camilerle, kurslarla, okullarla, hayırlarla ulaşıyor. Bu anlamda hayırsever ailemize çok çok teşekkür ediyorum. Tanç ismini bundan sonraki pek çok nesilde yaşatacaksınız. Bütün aile fertleri de burada. Hepsini de kutluyorum. Allah hayrınızı bereketlendirsin, devam ettirsin. Buradan daha çok çocuğumuz yetişsin. Burada gördüğüm kadarıyla son derecede modern bir Kur'an kursu yaptırmış başkanımız ve hayırsever ailemiz. Burada çocuklarımız hem Kur'an'ı, hem Yaradan'ı, hem İslam'ı, hem Allah'la bağ kurmayı, hem de bir arada bütün bunları bir neşe ve coşku içinde öğrenmeyi gerçekleştirecekler. Bu anlamda bu hayra vesile olan herkese de ayrıca teşekkür ediyorum.
Yüce Rabbimiz, zatına sonsuz defa hamd ediyoruz. Bizi mübarek bir mekanın ve mübarek mekanların açılışı için bir araya getirdin. Cuma gününde namazlarımızı eda ettik, namazlarımızı kabul eyle. Fahri Kainat Efendimiz'e, âl ve ashabına salat ve selam ediyoruz, sen vasıl eyle. Allah'ım vatanımızı ve milletimizi daim eyle, evlatlarımızı alim ve salih eyle. Rızan doğrultusunda hayat sürmemizi cümlemize nasip eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun.
Yapacağız daha izle. Yeni hizmet Melikgazi'mizden. Hadi eğitimde ne?